Merhaba. Ben size videoyu izleteyim. Ağlama artık. Ben buraya seni üzmek için gelmedim.
Ben babamı çok özlemiştim. Altı aydır görüşmüyorduk. Çok az kalmıştı. Sömestrde görüşecektik. Ben şimdi böyle görünce... Abimler de oradaydı. Ne istediler onlardan?
Tamam, bence bu konuyu kapatalım. Çünkü iyi olmuyor.
Hayır hayır. Bir daha izlemek istiyorum. Lütfen.
Emin misin?
Evet. Babam çok kızmış. Bayağı sinirli. Sesleri duyamıyor muyuz?
Maalesef. Çünkü güvenlik kamerası. Peki Banu ve Harun hiç bu kavgadan bahsetmemiş miydi?
Hayır. Zaten uzun süredir şirketi onlar yönetiyordu. Babamın tekrar şirketin başına geçmesine hiç anlam veremedim.
Sen onlara vekalet verdin mi?
Henüz değil. Babamdan ve abilerimden kalan miras için vekalet verdim. Şirketin avukatı uğraşıyor. Ama şirket yönetimi için ayrıyetten vekalet vermem gerekiyor.
Anlıyorum.
Bence sen bunu iyice bir düşün.
Merak etme. Çok dikkatli olacağım. Sonuçta aralarındaki gerginliği biliyorum. Efendim Yağmur.
Ablam bugün olanları öğrenmiş. Bana bağırdı çağırdı. Sana da patlayabilir. Haberin olsun istedim.
Tamam canım, sağ ol haber verdiğin için. Geliyorum ben de.
Bir sorun mu var?
Banu bugün olanları öğrenmiş. Ben hallederim.
Ne yapıyorsun Musti burada?
Seni bekliyorum.
Beni bekliyorsun.
Hı hı.
Hayrola?
Vallahi hayır mı, şer mi? Kendin karar ver. Bunları bugün restoranda yakaladım. Bayağı bir ateşli şekilde kavga ediyorlardı. Sonra çocuk mucuk bir şeyler falan dediler. Aralarında kesin bir şey var.
Ee, ben ne yapayım?
Bak kardeşim, senden müsaade istemeye geldim. Nisa abla artık yok. Bunların iplerini pazara çıkarmak gerekti. Eğer izin verirsen bunlarla ilgili haber yapmak istiyorum.
Sen bilirsin Musti. Ama dikkatli ol.
Merak etme.
Sonra adamlar seni kovaladığında ben yanında olmayabilirim.
Farkında değilim sanma. Bu aralar seninle çok fazla birlikte olamadık. Ölümüne gidiyorsun. Kardeşiz biz, unutma. Gerekirse ben de seninle beraber ölüme kadar gelirim.
Boş ver kardeşim. Benim senin kalemine ihtiyacım olacak.
Her zaman oğlum, ne zaman istersen.
Şeyi soracaktım sana. Bu araba işi ne oldu? Müşteri falan var mı?
Yok ya, ne zamandır ilgilenemedim o işlerle.
Bak ne diyecektim. Gazeteden bize ikramiye yatacakmış. İzin verirsen ben alayım emektarı ha.
Nereden çıktı oğlum? Hiç gerek yok.
Kardeşim bak sonuçta haybeye para geliyor. Bırak da izin ver bir işe yarasın.
Oğlum senin o kadar deliğin var, gitti onları kapat önce. Yok.
Yok kardeşim ben araba alacağım. Hem sen arabanı satıyorsun. Başkasının arabasını alacağımı senin arabanı alırım. Hem bana lazım olunca ben kullanırım. Sana lazım olunca sen kullanırsın. Sen bana yaptığın kayıtlar buradan köye yol olur. Unutma. Bunu bana çok görme. Can için araba lazım. Satılmaması gerek emektarım. Babandan kalan tek yadigar bu sana. İçim burkuluyor. Bilmiyorum sanma.
Musti. Sen var ya harbi adamsın.
Savunmanı yapacak arkadaş. Ziya.
Merhaba.
Merhaba. Bu arkadaşlar da tanıklar.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Dosyayı okudum. Mahkeme esnasında soru sorabilirler. Heyecanlanmadan ne biliyorsanız onu anlatın.
Ellerini uzat. Şimdi görüp de tantana yapmasınlar. Onda niye kelepçe yok diye.
Bu kadar avukat bu adam için mi?
Öyle gibi.
Fena asılıyorlar. Umarım içeride sorun çıkmaz.
Emir Karaefe, Saner Yıldırım, Ufuk Otlu.
Allah yardım etsin koçum.
Sağ ol abi.
Abi bu iş uzayacak gibi. Emir başına büyük dert aldı.
Çocuğun başından dert eksik olmuyor ki zaten.
Tarafların kimlik tespiti yapıldı. Duruşmaya hazır oldukları görüldü. Davaya başlandı. Savcı Bey mütalası alındı. Buyurun Savcı Bey.
Dava dosyası incelendi. Her iki tarafın da birbirlerinden şikayetçi olduğu görüldü. Toplanan deliller ışığında savcılık Saner Yıldırım ve Ufuk Otlu'nun tutuklanmasına gerek görmemiştir. Emir Karaefe'nin ise tutuklu olarak yargılanmasını talep etmektedir.
Siz bir şey söylemek ister misiniz?
Efendim, olaylara tanıklık eden şahısların dinlenmesini talep ediyorum. İfadeler ışığında müvekkilimin suçsuz olduğu anlaşılacaktır.
Tanık Canan Hancı.
Evet benim.
Anlatır mısın kızım olay nasıl oldu?
Ee, yeğenimle birlikte bir restorandan çıkmıştık. Sonra takip edildiğimizi fark ettik.
Ne oldu?
Tutuklamadılar, tutuksuz yargılanacak.
Güzel.
Öbürleri tutuklandı ama.
Emir Bey geçmiş olsun.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Bu sefer de yırttın koçum ha?
Öyle oldu abi. Size çok teşekkür ederim. Siz olmasaydınız işim bayağı bir zordu.
Biz olmasaydık bunlar da olmazdı zaten.
Aa, öyle demeyin lütfen. Kendinizi suçlu hissetmenizi istemiyorum.
Ee, Yağmurcuğum, bir dakika izin verir misin? Emir'le konuşmam gereken bir şey var.
Tabii.
Dün gece Harun ve Banu'yla konuştum. Bana bambaşka şeyler anlattılar. Konuşmamız lazım.
Pekala tamam. Önce şu işleri halledeyim, ondan sonra konuşuruz. Olur mu?
Olur. Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Hadi gidelim canım biz.
Ne konuştunuz Emir'le öyle gizli gizli?
Hiç, Can'la ilgili. Hadi gel.
Yürüyün gidiyoruz. Başhekim aradı. Tufan'ı yoğun bakımdan çıkarıyorlarmış.
Hadi abi.
Neler oluyor Nazım?
Bir hareketlilik var. Yoğun bakımdan çıkıyor herhalde.
Sen takip et, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Sanık için kat boşaltıldı, değil mi hocam?
Evet, isteğinize göre bir kat tamamen boş.
Güzel. O zaman size ne yapacağımızı anlatayım.
Tufan, sen şimdi sıkılmışsındır burada. Ufak bir seyahate çıkıyoruz. Tamam. Maşallah. Allah analı babalı büyütsün. Hanımefendiyi kadın doğumu alın. Nazikçe.
Emredersin abi.
Geçmiş olsun. Çocuklar, biriniz koridorun başında, ikiniz de kapının dışında bekleyeceksiniz. Sen daima içeride. Bunun başında kalacaksın.
Peki amirim.
Hı. Başhekimle konuştum. Odanın temizliği dahil her şeyinden biz sorumluyuz. Buraya sadece bir doktor, bir hemşire girecek. Bunlar. Ha bir de başhekim. Başka kimse girmeyecek bu odaya. Görev değişikliğini Mehmet yapacak. Tamam mı?
Anlaşıldı.
Hadi şimdi görev yerinize.
Anlat bakalım Tufan. Emeğin direniş karargahının arkasında kimler var?
Anlamıyorum. Ne diyorsunuz siz?
Örgüt diyorum. Arkasında kimler var?
Bilmiyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Lan it soyu. Senin gibi çok adam konuşturdum ben. Beni ne kadar az uğraştırırsan o kadar az canın yanar.
Hatırlamıyorum hiçbir şey.
İyi. Hatırlatayım ben sana biraz. Kadir. Kadir öldü. Örgütünü öldürdü. Neriman da öldü. Sıra kime geldi? Sana geldi.
Lan oğlum konuşsana. Arkanda kimler var?
Tufan. Bu emri size kim verdi? Silahı içeri kim soktu? Anlatacaksın.
Rahat bırakın beni. Ne istiyorsunuz benden? Hiçbir şey hatırlamıyorum ben.
Lan kansız herif. Kaç kişiyi öldürdünüz? He? O zaman niye ağlamıyordun? Ne suçu vardı lan o insanların?
Durun beyler, ne yapıyorsunuz? Sesiniz koridorda çınlıyor.
Doktor! Ne olur yardım edin doktor. Baskı altındayım.
Tamam, sakin olun. Siz de açın hastanenin etrafını şöyle. Yeter artık. Sadece ifade alabilirsiniz. Bakıyorum siz sorgudasınız.
Tufan. Kral gibisin burada. Yatağın rahat. Sıcacık yatıyorsun. Yemeğin de gelecek biraz sonra. Karnın doyacak. Bunları iyi düşün. Yarına kadar.
Eğer bizimle işbirliği yaparsan, bu örgütün arkasında kimler olduğunu, nerelerde olduklarını söylersen, işte o zaman pişmanlık yasasından yararlanabilirsin.
Az bir şey ceza yatarsın. Bir de şöyle sana cillop gibi yeni bir kimlik yaparız. Ha? Nasıl burada kralsan, bundan sonra da krallar gibi yaşarsın.
Ama ötersen, yoksa var ya, senin hayatını sonuna kadar yakarız. Neyse, sen bunları bir düşün. Biz yarın yine geleceğiz.
Banu bana Figen'le Akın'ın gazetede çıkan haberi yüzünden babamla kavga ettiklerini söyledi.
Evet, o haberi biliyorum. Fakat kavganın o haber yüzünden olacağını zannetmiyorum.
Hı.
Çünkü rahmetli ablam bana bir arazi meselesinden bahsetmişti. Yani o yüzden de bayağı bir düşünceliydi.
Sana inanıyorum ama kafam karma karışık oldu. Bu konuyu bir an önce çözmem lazım.
Eğer kafana takılan bir şey olursa bana sorabilirsin.
Tamam. Can nasıl? Tedaviye devam ediyor değil mi?
Evet, ediyor. Fakat biraz hastalandı, o yüzden gidemedi.
Aa, neden?
Yo, öyle önemli bir şey yok.
Emir, umarım bu yaşananlardan sonra beni biraz tanımışsındır.
Sayılır.
Ben seni az çok tanıdım. Yani iyi niyetli olduğumu anladığını sanıyorum artık.
Ben zaten senin hakkında hiçbir zaman kötü düşünmemiştim.
O zaman şu tedavi işini bir daha konuşsak. Belki masrafları karşılamam konusunda birazcık yumuşamışsındır.
Yine mi bu mesele?
Evet, çünkü ben bunu istiyorum. Lütfen izin ver.
Sen Can'a gerçekten yardım etmek istiyor musun?
Hem de çok.
Eğer ki bana bir şey olursa ve ben Can'a yardım edemeyecek duruma gelirsem, işte o zaman Can sana emanet.
Emir, böyle konuşma lütfen.
Yo hayır, durum bu. Bence ben vazgeçmeden anlaşalım. Ne dersin? Anlaştık mı?
Peki, anlaştık. Umarım ben Can'a bakmak zorunda kalmam. Yani sana bir şey olmaz.
Umarım. Ne haber melek yüzlüm?
İyiyim. Çok özledim seni bugün.
Ne oldu senin gözlerine? Kıpkırmızı.
Ya, hiç. Uyumuşum biraz. Çok kötü bir rüya gördüm. Onun etkisinde kaldım herhalde.
Hmm, iyi. Gel bakalım anlat.
Gel bakalım, gel gel. Neymiş seni böyle ağlatan rüya?
Ya boş ver şimdi.
Hadi anlat anlat, rahatlarsın.
Hani şu komadaki saldırgan var ya, sen onun yanındaydın.
Ee?
Sonra başka adamlar geliyorlardı onu öldürmek için. Sen de onlara karşı koymaya çalışıyordun. Sonra bir çatışma çıktı. Seni vurdular.
Peki bu gelenlerin yüzünü gördün mü? Yani eşkal verebilir misin? Ona göre aramaya başlayayım.
<laughs> Deli. Ben ne diyorum, sen ne diyorsun?
Sen hiç merak etme melek yüzlüm benim. Zaten rüyaların tersi çıkarmış. Bana da hiçbir şey olmayacak.
Çok korkuyorum Emir. Olayların tam ortasındasın. Sensiz kalmak istemiyorum. Sana bir şey olursa yaşayamam ben.
Şşş, tamam, tamam merak etme, bana hiçbir şey olmayacak. Hem zaten o komadaki Tufan denen şerefsiz de çıktı. Sedat abinin süper bir planı var. Hedef şaşırtacak. Herkesin şu anda genel cerrahide yatıyor biliyor. Ama aslında kadın doğumda yatıyor. Yani şu anda dokuz doğuruyor. İlk başta biraz ağladı zırladı. Böyle hafıza kaybı numaralarına yattı. Birkaç güne kadar ötersen hiç merak etme.
Ne bileyim ben. Korkuyorum işte, elimde değil.
Abin nerede, gelecek mi?
Yok, gelmeyecek akşam.
İyi o zaman. Madem bu kadar korkuyorsun, bu akşam senin yanında kalayım.
Tamam.
Tamam. Gel. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Ama kendine dikkat et, tamam mı?
Merak etme. Seni seviyorum.
Ben de.